Merhaba gençler, kuvvet ve hareket ile ilgili bir soru. Yukarıdaki verilen büyüklüklerden hangisi vektörel bir büyüklüktür? Vektörel deyince aklınıza yön artı doğrultu artı büyüklük geliyordu. Yani skalerden farkı neydi? Yöndü. Dolayısıyla direncin bir e, yönü yok. Yani beş ohmluk kuzey yönündeki gibisinden bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman direnç skaler bir büyüklüktür. Yani olmaz. İvme. İvmenin arkadaşlar yönü vardır. İşte beş metre bölü saniye karelik ivme ile doğu yönünde de dediğimde dolayısıyla bir ivme, yani hızdan kaynaklanan bir vektörel büyüklüktür. Zaman skalerdir. Zamanın yönü yoktur. Dediğimiz gibi hız da yine metre bölü saniye yine bir yönlü büyüklüktür. Atıyorum beş metre bölü saniye doğu yönünde. Yani bir yöne gereksinimimiz var. Dolayısıyla cevabım iki ve dört diyebilirim. Peki akım şiddeti sizce skaler midir, vektörel midir? Yorumlarda buluşalım.